Sevgili Oğlaklar, bakalım on Kasım haftasında sizleri neler bekliyormuş? Ay Yengeç Burcu'na ilerlerken sizin tam karşıt burcunuzda bir hareketlilik var. Bu da genelde şöyle oluyor. Bana rağmen şunlar oluyor dediğiniz durumlar olabilir. Ya da ben aslında böyle olmasını istemiyorum ama şunlar da gözüme batıyor artık dediğin durumlar olabilir. Ve yine yedinci ev hareketli olduğu için bir partnerin varsa, bir ortağın varsa, işbirliği yaptığın biriler varsa, bir davan gündemin varsa, dava gündemin, gündeminde dava varsa, danışmanlık mı alıyorsun, danışmanlık sektöründe mi çalışıyorsun? Buraları kapsayan bir hareketliliktir yedinci evin konusu. Şimdi burada Jüpiter'le kavuşan Ay bu alanlarda bir iyileşmeyi, bu alanlarda bir şeylerin bereketlenmesini sağlayacak. Partnerinizin hamileliğiyle ilgili veya ilişkinize bir konunun iyileşmesiyle ilgili bir gündemi masaya yatırmanızı sağlayacak. Ve yine burada bir dava gündemi olan oğlaklar açısından o davanın, tabii ki sizin doğum haritanızı bilmiyorum ama bu koşullarda iyileşmesi, o sonuçlanması ve hatta, e, güzel pozitif, e, şekilde sonuçlanmasını sağlayacaktır, bilmenizi istiyorum. Yine burada Jüpiter'in Ay ile kavuşması yedinci evde birileriyle işbirliği yapma konusunda start almayı sağlar. E, onlardan size akacak olan bereketin güzelleşmesini ve iyileşmesini sağlar. Ve yine yengeç vurgusu olduğu için orada bir korunma enerjisini aktif edecektir. Yani partnerinizin sizi koruduğunu, sizin onu koruduğunuzu, ilişkinizin güzelleşmesini beraberinde doğuracaktır. Belki de doğum denilen şey ilişkinin doğmasıdır, işbirliğinin doğmasıdır. Çok da güzel olacaktır. Ve yine burada sosyal medya ile ilgili, reklamla ilgili, yazı yayıncılıkla ilgili, partnerle veya ortakla işbirliği yaptığınız kişilerle bir yola çıkmak, yolculukta olmakla ilgili pozitif gelişmeleri verecektir.